Üstünde düşünce üretmeye başlıyorsunuz. Dün değil evvelsi gün ben Hasdal'daydım. Hasdal'da tutuklu subaylarımızla, bunların hepsi kurmay subaylar ve çok üst düzey subaylar. Bu subaylarla konuşurken Yılmaz Dikbaş'la beraber ziyaretimizi yaptık. Ve bir durum oldu ve orada bazı sorular sorma imkanımız oldu bu subaylara. Yani ah vah dışında bazı sualler sorma imkanı doğdu ve ben onlara dedim ki, Yılmaz Bey'le ikimiz sorduk, dedik ki nasıl oldu da sizi ele veren, sizi teslim eden, bütün ordunun içinde kaynayan ajanlardan haberiniz yoktu? Siz kurmay subaylarsınız, bilginiz yok muydu? Göremediniz mi? Nasıl göremediniz ya da? Vardı dedi, yani işte vardı ama yani işte ne yapalım falan dedi. Ha. Yani kim olduklarını bilmiyorduk ama dedi var olduklarını biliyorduk dedi. Bakın çok önemli bir şeyden bahsediyorum ve bugün bunu konuşalım istiyorum. Koskoca bir Türk Silahlı Kuvvetleri ve bunun en üst düzey, özellikle de çoğu denizci biliyorsunuz, en üst düzey kurmay heyeti, amiralleri, saf komandoları, Türkiye'yi koruyacak olan insanlar. Bunlar nasıl konuşuyorlar biliyor musunuz? Peki ne yaptınız dedim. Yani sizin önünüze balyoz darbe girişimi. Suçlanıyorsun. Ne yaptınız o anda? Ne düşündünüz? Ben bunu çok merak ediyorum dedim. Dedi ki daha sonra Deniz Kuvvetleri Komutanı olacaktı eğer içeri girmeseydi Abdullah Gavremoğlu. Dedi ki biz dedi bir yanlışlık olduğunu düşündük dedi. Nasıl yani? Bayağı dedi yani olamaz ki böyle bir şey, yanlışlık yapıldı diye düşündük dedi. Sonra ikinci adım ne yaptınız dedim. Hemen dedi Uğur Yiğit'e gittik dedi. Deniz Kuvvetleri Komutanı'na gitmişler. Ne dediniz? Ya bunda bir yanlışlık var. Böyle bir şey olamaz. Bizim böyle bir niyetimiz olmadı. Hukuk tecelli edecektir dedi bize dedi. Tatmin oldunuz mu? Evet dedi. Hukukun tecelli edeceğine kesin inandık dedi. 3 kere içeri alınıp bırakılıyorlar biliyorsunuz. Bir de böyle lastiğe dönüyor. 2010 sonunda içeri alınıyor bütün bu subaylar falan. Bırakılıyor, tekrar içeri alınıyor. Bu arada peki Uğur Yiğit yani Deniz Kuvvetleri Komutanı ne yaptı? O diyor başbakana gitti diyor. Peki ne dedi başbakana yani? İşte yanlışlık var efendim dedi. Ve siz bu arada başka hiçbir şey düşünmediniz mi dedi. Yani bütün Türk ordusundan mesul adamlarsınız siz. Ve aslında Ali, Ahmet, Mehmet, Abdullah söz konusu değil, TSK yok ediliyor. Yani PKK üste çıkarılıyor, TSK yok ediliyor. Siz bunu göremediniz mi? Yok dedi, biz bir yanlışlık oldu diye düşündük dedi. Ve hukukun üstünlüğüne inandık dedi.